Gel. Onu da tutayım mı?
Ben de özür özür dilerim.
Hoş geldin.
Yani ben e, çok çok kısa konuşayım. E, bir işbirliğini yapmak, bunu çok uzun süreli kılmak, e, o işbirliğinin içine böyle bir ışık katmak, e, kendi güzelliğini onun bir parçası haline getirmek gerçekten oldukça zor bir iş bizim e, moda markaları ve moda dünyasında. Bunu çok uzun süredir yapıyor ve çok da yakışıyor. Tebrik ediyorum.
Öncelikle herkese iyi akşamlar. Aslı'cığım, senin elinden alıyor olmak çok kıymetli. Çünkü sen de Nocturne yolculuğumuza dokunuşu olanlardan birisin. Evet, biz Nocturne beş seneyi tamamladık ve çok hayal kurduk. Bu hayalleri her gün daha da üstüne koyarak gittik ve başardığımızı hissediyoruz. Bunun görülüyor ve duyuluyor olması, bu ödülle taçlandırılması bizim için çok özel. Sadece kendi adıma konuşmayayım. Nocturne'de o kadar güzel bir ekip var ki Can, Özde, Evrim, daha ismini sayamadığım birçok insan. Gerçekten çok emek vererek çalışıyoruz. Daha da iyilerini yapacağımıza inanıyoruz. Çok teşekkür ederim tüm jüri üyelerine, tüm el ailesine, Melda Hanımcığıma. Ayrıca e, benimle yanımda, benimle beraber yürüyen harika bir ekip var. Aydi, gerçekten ailemsiniz. Çok teşekkür ederim her şey için. Son olarak bir şey eklemek istiyorum. Evet, ben bu akşam Özgür Masur giyiyorum. Ve senin elbiselerini taşımak gerçekten bir ayrıcalık. Çok teşekkür ederim. Nilay'a, Ali'ye, Nuri'ye daha çok isim var. <laughs> Ama yeterli. Çok teşekkürler. İyi eğlenceler diliyorum.
Evet, Hande Erçel'i tebrik ediyoruz.